Bakın Amerikan vatandaşları hep Amerika Amerika diyorlar ya, aslında Amerikan vatandaşları en üzülecek vatandaşlar hastalık konusunda.
Öyle hep her zaman.
Evet, evet. En çok
Zavallı
İlaçların en ezilenleri ve dünyadaki en pahalı ilaçları kullanan vatandaşlar.
ezilenler. Tabii.
Ve sağlık sistemi orada çürük.
Evet.
Neden? Devlette çünkü lobiistler ve unutmayalım dünya şirketokratik bir sistemdir. Plutokratik şirketokrasi içindeyiz. Süsleme olarak demokrasi diyoruz buna.
Devletler var.
Seçilmişleri seçiyorsunuz. Yani realite budur. Bütün dünyada böyledir bu. Bazı ülkelerde daha belirgindir, bazılarında daha az belirgindir. Ama Amerika'da çok belirgin. Kırmızıyla mavi konuluyor, seçin deniyor. Arkalarında lobiciler var. İlaç lobisi en güçlü lobidir. bin iki yüz tane ilaç lobiisti vardır Washington'da. Bu bir kişi başına harcamalara bakarsanız bunlar açıklanıyor. Hiç orada saklı değil bunlar. Çünkü hep yasalarla korunmuşlardır. İlaç sektörü lobici başına her sene ortalama geçen sene rakamlar çıktı dört yüz elli beş bin dolar harcıyor. Ne kadar kaymaklı iş.
kişi başına.
Kişi başı. Amerika'da şöyle bir sistem var. İlaçları doktorlar kullanırken belirli tedavilerde onlara komisyon veriliyor. Bu açık. Bu hiç yasak da değil. Bakın açıkçası.
Tamam.
İnfüzyon tedavisi yapıldı mı? Yani bu ne diyor? Herkesin bildiği kemotedavisi gibi tedavilerde harcadığınız ilaç miktarının fiyatının yüzde altısı doktora veriliyor. Şimdi geldik. Bu vicdani, bu ahlaki bir sorun. Neden? Doktorsunuz. Orada da tedaviler on binden yirmi beş bin dolar ayda aşağı yukarı ilaçlar. Şimdi on bin dolarlık ilacı kullanacağına yeni bir ilaç çıktı diyorlar. yirmi beş bin dolarsa doktor onu kullanıyor. yüzde altısı cebinde. Bakın bu benim dediğim şey hiç gizli de değil bir şey değil. Bunlar hepsi yasalarla desteklenmiş. Bir sistemin nasıl çürüyebildiğini hayatın en önemli unsurlarından biri sağlık üzerinden Amerika'da oynanıyor. Herkes izlesin. Bizde birçok yerde kısıtlamalar var. Bunlar böyle yapılmıyor Türkiye'de. Ama Amerika'dan neden örnek veriyor? Herkes diyor ya Amerika Amerika dünyayı eziyor. Kendi halkı eziliyor. Amerika çöküyor zaten. Onu da söyleyeyim. Bir ekonomist olarak, jeostratejik olarak Amerikan çöküşü başladı bu sistemde. Çünkü sürdürülebilir değil bu sistem. Bu mevcut sistem hep cebi doldurma üzerinden sürdürülebilir değil. Orada o kadar kirli oyunlar dönüyor ki ve hepsi yasallaşmış. Ondan ilaç sektörünün nasıl işlediğini anlamak isteyen biri varsa gitsin Amerika'da nasıl işlediğini izlesin. Hani bugün artık her şey var. Videosundan başlayın belgelerine kadar hepsi yasallaşmış. Çünkü o lobbyistler bu yasaları geçiriyor. Başkanlar da imzalıyor ve insanlar, halk soyuluyor. Halk ölsün diye düşüncesi var o dediğiniz insanlarda. Neden diyorum?
Yani mafyanın hukuk zemininde olduğu bir yer.
Yasal bir ahlaksızlık yap.
İşte o kelimeyi kullanırsak uygundur. Çünkü onları için lokma hırsızı her insan. Bakın o terim onlardan gelmedir, o yöneticilerden.
Hı hı.
Lokma hırsızı diyor.